Şimdi seninle her hafta olduğu gibi özel bir bilinçaltı testi yapacağız. Çok düşünmeden resimde gördüğün ilk şeyin ne olduğunu söyle. Çünkü gördüğün ilk şey hayatındaki sorunlarla ne kadar iyi başa çıktığını gösterecek ve güçlü yönlerini fark etmeni sağlayacak. Bilinçaltımızın kişiliğimiz hakkında birçok şeyi açığa vurduğunu zaten biliyoruz. Bazen basit şeyler hakkımızda çok şey söyleyebilir. Eğer hazırsan analize geçelim. İlk bakışta insan silüetlerini gördüysen çoğu zaman başladığın işi yarıda bırakırsın. Zorluklar seni korkutur. Seni vaktinden önce geri adım attıran başarısızlık korkusudur. Duyguları her zaman kontrol edemezsin. Bu yüzden paniğe kapılır ve önemsiz şeyler yüzünden gerginleşirler. Olumsuzluğu içermek senin için zor. Toplum içinde ağlayan birisin. Sorun sana çözümsüz görünüyorsa büyük olasılıkla ona olan ilgini kaybedersin. Yok eğer ilk bakışta açık bir el gördüysen beynin her türlü sorunu çözmeye yöneliktir. Sen mükemmel bir konuşmacısın. Gerçeği her yerde görebilirsin. Ancak zor bir görevle başa çıkmak için motivasyona ihtiyacın var. Yeterince motive değilsin. Muhtemelen sorunu tembellikten çözmeyi reddedeceksin. Evet, tembellik çoğu zaman planlarını gerçekleştirmeni engeller. Ayakları üzerinde dimdik duran bir insansın. Her türlü saçmalıkla zaman kaybetmenin bir anlamı olmadığını düşünüyorsun. Tüm kararları güçlü duygular olmadan dengeli bir şekilde almalısın. Mükemmelliyetçisin. Bu yüzden neredeyse her zaman başladığın şeyi istediğin ideale getirirsin. Bakış açın hayatta ne kadar ileri gittiğini belirler. Büyüme tutumuna sahip ol ve sonuç olarak sadece iyi şeylerin sana gelmesini beklemek yerine iyi şeyleri çeken bir mıknatıs haline geldiğini izle. Büyük şefkat ve düşünceli biri olarak arkadaşlarına rol model olarak kabul edilirsin. Ayrıca çatışmayı sevmeyen ve insanları dinlemesini bilen birisin. Şimdi o şefkatli ve düşünceli kişiler bunu beğenip abone olsun. İlk ne gördüğünü yorumlara yazmayı unutma. İlk aklına gelen kişilere bu videoyu gönder, bakalım onlar ne görecek. Bir dahaki analizi kaçırmamak için bildirim zilini açabilirsin. Şimdilik kendine çok iyi bakıyorsun. Başarı ve şans seninle olsun.